Avrupa Birliği Bakanlığı'nın katkılarıyla hazırlanan Benim Avrupalı Kentim Belgeselinin yirmi dördüncü bölümüyle karşınızdayız. Bu haftaki bölümde yedinci Çerçeve Programı araştırma, teknolojiyi geliştirme ve inovasyon alanında projelere destek sağlayan yedinci Çerçeve Programı'nı ekranlarınıza taşıyacağız. Avrupa Birliği Araştırma ve Teknolojik Gelişme alanında yedinci Çerçeve Programı, işbirliği fikirler, kişiyi destekleme, kapasiteler ve ortak araştırma merkezleri başlıklarında Avrupa çapında elli üç nokta iki milyar avro değerinde bir bütçeyle uygulanmıştır. iki bin yedi iki bin on üç döneminde uygulanan TÜBİTAK tarafından ulusal koordinasyon görevi yürütülen program kapsamında sanayi kuruluşları ve KOBİ'ler, araştırma merkezleri, üniversiteler, sivil toplum kuruluşları ve araştırmacılar desteklenmiştir. Program kapsamında yaklaşık bin araştırmacımız projelerde yer almış ve ülkemiz araştırmacılarına yaklaşık iki yüz on milyon avro Avrupa Birliği desteği sağlanmıştır. yedinci Çerçeve Program kapsamında bugüne kadar bine yakın araştırmacımız on bin civarında Avrupa Birliği araştırmacısıyla projelerde ortak çalışmıştır. Ayrıca yine aynı dönemde ülke dışında kariyer yapmış olan üç yüzü aşkın araştırmacımız ülkemize dönerek Avrupa araştırma alanına katkı sağlamıştır ve sağlamaya devam etmektedir.
yedinci Çerçeve Programı'nı Avrupa Birliği Bakanlığı Sosyal, Bölgesel ve Yenilikçi Politikalar Başkanı Kayhan Özüm'den dinliyoruz.
Ülkemizin iki bin yedi iki bin on üç döneminde katılım sağladığı Avrupa Birliği programlarının en önemlisi yedinci Çerçeve Programı'dır. Bilim ve araştırmaya yönelik. Ee, özellikle e, baktığımız zaman e, bu programın bir öncesinde edindiğimiz faydaları altıncı Çerçeve Programı ki ona da iki bin iki ve iki bin altı döneminde katılmıştık. Bu faydaları daha çok e, e, araştırmacılarımıza ve araştırma altyapımıza e, indirgediğimizi görüyoruz. yedinci Çerçeve Programı döneminde bin yüzün üzerinde proje desteklenmiş e, ve bunun, bunun karşılığı olarak da iki yüz milyon avrodan fazla tutarında bir hibe ülkemize kazandırılmıştır. Özellikle baktığımız zaman dokuz yüz üzerinde araştırmacımız bu projeler içerisinde yer almış ve karşılığında Avrupa Birliği ülkelerinden dokuz bin üzerinde araştırmacı ile işbirliği olanakları doğrultusunda çalışmalarını sürdürmüştür.
yedinci Çerçeve Program kapsamında bugüne kadar birçok KOBİ, sanayi kuruluşu, Avrupa Birliği sanayi kuruluşlarıyla farklı Ar-Ge ve inovasyon projelerinde ortak olarak çalışmıştır. Konuya ilişkin genel çerçeveyi TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Ahmet Arif Ergin'den dinliyoruz.
Malumunuz olduğu üzere iki bin ikiden sonra Türkiye'de büyük bir değişim yaşadık. Bu değişimin köklerinde e, bilim teknolojiye yapılmış olan yatırımın da büyük bir payı var. E, buradaki temel hedefimiz yaptığımız çalıştaylarda, kurultaylarda fikir alışverişlerini görüyoruz ki e, uluslararası düzlemde iyi bir yere gelebilmek için mutlaka belirli bir network oluşturmak, ağ oluşturmak, işbirlikleri içine girmek, yaptığınız şeylerin dünyanın ilgisini çekecek nitelikte olması ve dünya üzerinde ticarileşmesini sağlamakla oluyor. Bizim katkımız bir miktar olmakla birlikte toplam e, erişebileceğimiz fon olarak bize seksen milyar avro, avroluk bir fon açtı. E, bu fonun erişimini değerli, iyi bir şekilde kullanırsak eğer bahsettiğim uluslararası network'e, uluslararası ticari başarıya ulaşmamız ülkemiz adına mümkün olacaktır diye düşünüyoruz. Bu bakımdan e, yaklaşıldığında TÜBİTAK burada bir kaldıraç görevini üstlenmiş durumda. Bazı teşvik mekanizmalarıyla, eğitim programlarıyla ülkemizdeki sadece araştırmacıların değil, sanayicilerin de Avrupa Birliği içerisindeki ortaklıklara erişmesine, buralarda başarıyı yakalamasına destek olmaya çalışıyoruz. Bunun bir yöntemi e, projelerde, proje yazımında ve Avrupa Birliği içerisinde kabul aşamalarından geçerken e, nasıl bir yol haritası izlemeleri gerektiğini, nasıl bir başvuru mekanizmasını gündeme taşımaları gerektiğini anlatarak yardımcı oluyoruz.
Teknolojiyi üreten olduğu kadar ihraç eden bir ülke de haline gelmemiz. Çünkü Vizyon iki bin yirmi üç kapsamında konulan hedeflerde evet üç yüz bin tam zamanlı ara-, eşdeğeri araştırmacı geliştirmek Türkiye'nin bir hedefi. Ama bundan daha önemlisi Türkiye'yi e, dünyanın en büyük on ekonomisinden bir tanesi haline de getirebilmek. O yüzden sadece işin Ar Ge, araştırmacı, e, proje fonlaması olarak değil, olayın içerisine reel sektörün katılması, firmalarımızın Avrupa Birliği ile yapılacak olan projelerin içerisinde yer almasını sağlamak TÜBİTAK'ın ana çalışma alanlarından bir tanesi durumunda. Türkiye iki bin iki yılından beri altıncı çerçeve, yedinci çerçeve bunların e, arkasından gelen Ufuk yirmi yirmi programına dahil oldu. yedinci çerçeve programlarından öğrendiğimiz pek çok birikimimiz oluştu. E, bu birikimi de Ufuk yirmi yirmideki Türkiye'nin katılımını arttırmak için kullanıyoruz. E, bunun için özel programlar tasarlamaya başladık. Bunlardan bir tanesi uluslararası işbirliklerine katılımı özendirmeye yönelik destek ve ödül programıdır. Bu programla ilgili de yakın gelecekte TÜBİTAK'ın pek çok açıklaması olacaktır.
Bu çalışmaların sonuçlarının uzun vadede alınması beklenmekte olup, ülkemizin iki bin yirmi üç hedeflerine katkısı zamanla ortaya çıkacaktır. Şimdi rotamızı yedinci Çerçeve Programı altında yürütülen ve koordinatörlüğünü TÜBİTAK'ın yaptığı bir projeye çeviriyoruz. Nutra Health Projesi. Proje yaklaşık bir nokta altı milyon avro Avrupa Birliği desteğiyle yürütülmüştür. Proje çıktısı, ürün kalp sağlığı, sterol zenginleştirilmiş buzlu çay patenti başvurusu yapmış olup, daha sonra bu ürün, yenilikçi yapısı ve sağlık açısından yararları dikkate alınarak Sabri Ülker Bilim Ödülü'ne layık görülmüştür.
Projemizin adı TÜBİTAK MEM Gıda Enstitüsü'nün altyapısını fonksiyonel gıdalar, nütrasötikler ve doğal sağlık ürünleri kapsamında geliştirmek ve bu alanda bir mükemmeliyet merkezi kurmaktan ibarettir. Ülkemizde bu alanda bir açık olduğunu biz düşünüyoruz. Çünkü fonksiyonel gıdalar bin dokuz yüz doksan iki yılında Japonya'da başlamış. Şu anda e, FOŞU kapsamında bin iki yüz adet fonksiyonel gıdalar Japonya'da halkın hizmetine sunulmuştur. Ama ülkemizde bu açıklığı gördüğümüz için bu alanda çalışan birisi olarak e, bu projeyi e, başlatmayı uygun gördük.
Bu projede Avrupa'nın önde gelen e, kuruluşlarından, üniversitelerden, e, sanayi kuruluşlarından e, ve araştırma merkezlerinden sekiz ortağı bulunmaktadır. Bunlar İngiltere, Fransa, Hollanda, Belçika, Polonya ve Danimarka'dır. Ayrıca e, bilginin e, yayılması, e, TÜBİTAK BAM Gıda Enstitüsü'nün ve projenin e, Avrupa düzeyinde tanıtılması, e, olası işbirliklerinin geliştirilmesi için bir dizi bilimsel ve teknik etkinliklerin e, koordine edilmesi, Avrupa Araştırma Ağı'na katılması ve Ufuk iki bin yirmi e, çerçeve programları kapsamında daha aktif rol almaktan ibarettir. Projemizin sekiz iş paketten oluşmaktadır. Birincisi her zaman olduğu gibi projenin yürütücüsü. Projenin ben aynı zamanda koordinatörüyüm. İkincisi altyapının geliştirilmesi ikinci iş paketimiz. Bu kapsamda bulunmuş olduğumuz laboratuvarda ve pilot tesisimizde bir milyon avroya yakın bütçeli sekiz adet cihazı aldık. Bu cihazlarımız sayesinde fonksiyonel gıdaların karakterizasyonu, saflaştırılması ve bunların geliştirilmesi alanında çalışmalar yürütüyoruz. Üçüncü iş paketimiz insan gücünün geliştirilmesi. Bu bağlamda doktorasını tamamlamış dört tane arkadaşımızı istihdam etmiş durumdayız. Bunlar gıda mühendisi, kimya mühendisi, biyokimyacı ve biyolog kökenli arkadaşlarımızdır.
Benim doktora konum enkapsülasyon teknolojileriyle alakalı. E, projeye başlar başlamaz zaten var olan, yürümekte olan bir tane e, ulusal projeleri vardı Cesarettin Bey'in. O proje kapsamında e, fonksiyonel instant çay geliştirilmesi gerekiyordu. E, ben de doktora konum gereği e, sterol gibi e, çözünürlüğü düşük, e, biyoyararlılık açısından sorun teşkil eden e, bir e, katkı, bir fonksiyonel gıda ingredientinin E, e, ürüne uygulanması sırasında gerekli olan taşınım sisteminin geliştirilmesinde çalıştım. E, daha sonra o, o proje kapsamında e, klinik çalışmalara ürün hazırladık e, ve o ürünün geliştirilmesinin baştan sona duysal aşamalar da dahil olmak üzere yer aldım. E, proje kapsamında e, diğer aktivitelerin hemen hemen hepsinde e, düzenleyici olarak diğer proje ekibiyle birlikte görev aldım.
Bence bu projenin bizim açımızdan en önemli kısmı Avrupa ile olan iletişimimizin artması, insan altyapımızı ve cihaz altyapımızı geliştirmemiz. Zaten bir mevcut yapımız, bilgimiz, tecrübemiz vardı. Bunun üzerine e, kurumda, Avrupa'da alanında en iyi olan kişilerle iletişime geçerek yeni Avrupa Birliği projelerinde ortak olma, şansı elde ettik. Onların uzman olduğu alanlarda araştırmacı değişimleri yaparak buraya yeni teknikler ve metotlar kazandırdık. Aynı şekilde yurt dışında e, alanında ileri olan kurumlardan araştırmacıları buraya getirerek kurumumuzdaki personelin eğitimi ve yeni metot ve tekniklerin öğrenilmesini sağladık. Dolayısıyla e, bu projede hem insan altyapısı olarak hem de cihaz altyapısı olarak mükemmeliyet merkezi olduğumuzu düşünüyorum.
Dördüncü iş paketi uluslararası bilimsel toplantıların düzenlenmesi. Bu kapsamda on dört on yedi Ekim iki bin on dört tarihleri arasında Uluslararası Fonksiyonel Gıdalar ve Nutraceutical Kongresi'ni İstanbul'da düzenledik. elli bir ülkeden sekiz yüz katılımcı bir kongre oldu. Proje kapsamında üç seminer düzenledik. Ayrıca proje kapsamında üç adet proje pazarı düzenledik. Her bir proje pazarına on beş farklı Avrupa ülkesinden konunun uzmanlarını bir araya getirdik, fikirler oluşturduk. Bir diğer iş paketi uluslararası bilimsel toplantılara, seminerlere, fuarlara katılması. Bu kapsamda proje ekibi olarak yirmiden farklı kongreye katılarak buralarda sözlü sunumlar gerçekleştirildi. Diğer bir iş paketi olan bilginin yaygınlaştırılması kapsamında bilgi günleri düzenlendi. Bilgi günleri kapsamında beş adet bilgi günü düzenlendi. Bunlar Trakya Üniversitesi, Giresun Üniversitesi, Kayseri Erciyes Üniversitesi, Mersin Üniversitesi ve Ege Üniversitesi. Bu üniversitelerde hem proje kapsamında bilgi verildi, akademisyenlere, sanayicilere, öğrencilere e, fonksiyonel gıdalar ve nutraceutical alanında bilgi verilmiş oldu. Diğer bir iş paketi olan teknik geziler kapsamında yine Avrupa'nın önde gelen araştırma merkezi, üniversiteler ve sanayi kuruluşlarına ziyaretler bulunuldu. Bunlardan başlıca İtalya, Fransa, İngiltere, Polonya ve Danimarka gibi ülkelere gidildi. Yine Türkiye'den de büyük firmalar, gıda firmalarının ziyaretleri gerçekleştirildi. Son iş paketi olan araştırmacı değişim kapsamında aslında projenin en önemli iş paketlerinden bir tanesi. Bu proje kapsamında sekiz tane araştırmacımız, doktorasını tamamlamış araştırmacımız Avrupa'nın önde gelen araştırma kurumlarında, üniversitelerde üç ve altı aylık süredeki kapsamında araştırma yapma imkanı bulabildiler. Projenin en önemli iş paketlerinden bir tanesi olacak araştırmacı değişimi kapsamında bizim burada çalışan sekiz tane doktoralı araştırmacı arkadaşımız Avrupa'nın önde gelen araştırma merkezlerine, üniversitelere gittiler. Bunlar başta İngiltere, Fransa, Hollanda, Danimarka, Polonya ve Litvanya'dan oluşmaktadır. Aynı zamanda yurt dışından altı araştırmacı ülkemizde üç altı aylık sürelerle araştırma yapma imkanı buldular. Yine Avrupa'nın farklı ülkelerinden Sırbistan'dan, Litvanya'dan, İngiltere'den, Fransa'dan, Danimarka'dan ve Malezya'dan araştırmacılar altı aylık sürelerle buraya gelerek araştırma yapma imkanı buldular.
Fonksiyonel gıdalar deyince e, görünüş itibariyle geleneksel gıdalara benzeyen, günlük diyetin bir parçası olarak tüketilen ve e, temel beslenme özelliklerinin yanı sıra içerdiği bir veya birden fazla etken maddeye bağlı olarak vücutta ek fizyolojik özellik gösteren, hastalıkların yakalanmama riskine karşı etkileyici olan gıdalara fonksiyonel gıdalar denilmektedir. Fonksiyonel gıdalara bakın örnek olarak verecek olursak, şu anda meyve sularının içerisine balık yağı ve steroller eklenerek ürünler geliştirilmektedir. Bunlar kalp sağlığı üzerine olumlu etkileri vardır. Yine bizim kendi kurumumuz içinde geliştirdiğimiz kolesterol düşürücü buzlu çay yine bir fonksiyonel ürün olarak verebiliriz.
Bu proje kapsamında Danimarka Teknik Üniversitesi'nde gıda bölümünde altı ay süreyle araştırmacı postdoc olarak yer aldım. Orada hem antioksidan özellik gösteren deniz yosunu ekstraklarının ve balık yağının, E P A ve D H A yüksek, yüksek balık yağının fırınlanmış ürünlere uygulanmasıyla ilgili bir proje gerçekleştirdik. altı ay sonra Türkiye'ye geri döndüm. Buradaki çalışmalarıma devam etmek amacıyla. Yine burada yerel TÜBİTAK desteklerinden desteklenen bir antidiyabetik katkı maddesi üretilmesiyle ilgili bir projenin yazılması, yazılmasında yer aldım.
Sağlık açısından projemizin çok önemli olduğunu düşünmekteyiz. Çünkü e, diyete bağlı kronik hastalıklar dediğimiz e, kardiyovasküler hastalıklar, kanser, tip iki diyabet ve obezite toplam ölüm oranlarının yüzde altmışına denk gelmektedir. E, tabii ki bunların en önemli sorunlardan bir tanesi bu hastalıklarla mücadele edebilmek için ne yapmak gerekir? E, bu hastalıklarla mücadele etmek için milyarlarca dolarlık paralar harcanmaktadır. E, bu hastalıklara yakalanmamanın yollarından bir tanesi de sağlıklı ve bilinçli beslenmedir. Bu amaçla fonksiyonel gıdalar ve nütrisitikler ön plana çıkmaktadır.
Şimdi de yürütülen bir diğer önemli projeye gidiyoruz. Sektör Projesi. Proje, ortak kriz yönetimi bilgi alanı oluşturmayı ve sınır ötesi destekleyici bilgi sistemleri geliştirmeyi hedeflemektedir.
İtalya'dan E-Geospan'ın koordinatörü olarak yer aldığı projede Aselsan'da ortak olarak yer almakta olup projeye üç virgül bir milyon avro Avrupa Birliği desteği sağlanmıştır. Şimdi mikrofonlarımızı TÜBİTAK Avrupa Birliği Ufuk iki bin yirmi Programı Ulusal Koordinatörü Hakan Karataş'a uzatıyoruz.
İki büyük savunma sanayi şirketimizin Türkiye içinde hassas bir konuda sınır güvenliğini sağlamak amacıyla taşınabilir ve boyutlandırılabilir bir insansız kara aracı geliştirilmesi projesinden bahsetmekte fayda olacağı kanaatindeyiz. Bu proje on üç ortaklı, yine Avrupa çapından on üç tane üniversitelerden, firmalardan ve bireysel araştırmacılardan on üç ortağın yer aldığı bu projede yirmi milyon avro bütçeli bu projede geliştirilen bu insansız kara aracı prototiplerinin şu aşamada seri üretimine geçiş aşaması, geçiş noktasındayız. Ve seri üretimleri tamamlandıktan sonra da emniyet birimlerimize teslimatı yapılarak yine sınır güvenliğimizi temin etmeleri için bu e, araçlar kullanılır hale gelecek. Bu projeyle ilgili olarak bir diğer altı çizilmesi gereken husus ise bu çalışma kapsamında elde ettikleri bilgi birikimini firmalarımız kendi ulusal sınırlarımız içerisinde yürüttüğümüz kritik ve stratejik milli savunma sanayi projelerinde kullanmak üzere de istifade edecekler.
Projemize biz sektör projesi olarak adlandırmaktayız. Açılımının Türkçesini e, polis ve acil müdahale otoritelerinin birlikte çalışabilirliği için tasarlanmış güvenli bilgi uzayı olarak çevirebiliriz. E, projemiz Avrupa Birliği projesidir. E, Avrupa Birliği güvenlik çerçevesi alanında yedinci çerçeve programlarından desteklenmektedir. E, proje Temmuz iki bin on dört tarihinde başladı. E, Haziran iki bin on yedi tarihine tamamlanması hedefleniyor. Avrupa Birliği projesi olduğu için tabii ki çok uluslu bir proje yürütmekteyiz. Avrupa'da on farklı ülkeden on altı ortak bulunmakta. Hani ortak ülkeleri saymak gerekirse İspanya, İtalya, Fransa, İngiltere, Polonya, Hollanda, Almanya ve İrlanda gibi ülkeler yer almakta projede. Projenin mimari tasarımını biz üstlenmiş durumdayız. Diğer ortaklarla beraber aslında hep beraber işleyecek bir tasarım yapmaya çalışıyoruz yazılım mimarisinde.
Geçmiş yaşanan olaylara bakarsak projenin aslında ihtiyacı ve amacı birazcık ortaya çıkıyor. Bildiğiniz gibi doğal afetler sınırları göz önünde bulundurmuyor. Yani bir afet gerçekleştiğinde birden çok lokasyon veya ülke etkilenebiliyor. Veya bir ülkede ciddi bir anlamda kriz meydana geldiyse birçok farklı ulusun beraber koordine çalışması gerekiyor. Bizim projemizde de amaç bu kriz anında, işte kriz anında olabilir aslında, daha önceki nasıl diyeyim, zarar azaltma veya iyileştirme sürecinde olabilir. Yer alacak kurum ve kuruluşların birlikte çalışılabilirliği ve bunlara ortak bir aslında bilgi uzayı sunmayı hedefliyor projemiz. Aslında birçok ülkenin kendi kendine has, kendi sistemleri var ve aslında bunların da belli bir uymakla yükümlü oldukları planlar var ülke içinde afet kriz yönetim planları olarak geçen. Ama siz birden çok ülkeyi bir arada veya birden çok kuruluşu bir arada çalıştırmak istediğinizde hem bunların var olan sistemlerine uyumlu olmanız gerekiyor, hem de onların planlarına ve süreçlerine uyumlu olmanız gerekiyor olabildiğince. Aslında bu tamamen bir optimizasyon problemine doğru gidiyor. Hani mevcutta bunu yapan çok bir sistem yok veya insanlara biz hani alın bu yeni bir sistem, bunu kullanın demek istemiyoruz. Bizim projemizde amaç böyle bir kriz anında çok uluslu veya sınır ötesi operasyonlarda bir araya gelen kurum ve kuruluşların mevcut sistemlerini değiştirmeden onlara bu sahip oldukları verileri anlık olarak paylaşabilmelerini ve bu veriyi entegre edebilecek bir bilgi uzayı sunmayı hedefliyoruz. Ve bunu da aslında birlikte çalışabilirlik katmanıyla sağlamayı hedefliyoruz. Kriz anında dahil olan sistemlerin hepsini göz önünde bulundurup onlara ortak bir plan sunuyoruz. Daha sonra bu planları işlemeye geçtiklerinde ise hani bu planlar arasında gerekli olan bilgi paylaşımlarını var olan bilgi iletişim sistemlerinden otomatik paylaşabilir hale getirmeyi hedefliyoruz. Ve daha sonra da işte bu bizim sağladığımız bilgi uzayı sayesinde bunlar var olan kaynakları havuz sistemine yönetebilir hale geliyorlar ve kriz resminin en hani mükemmel şekilde oluşturabiliyorlar. Çünkü artık ortalıkta bulunan her veri kendi veri havuzlarına da yani ulaşılabilir hale geliyor ve bu ve havuzdan kendileri ihtiyaç duydukları veriye anında ulaşıp kendi kriz resimlerini eksiksiz olarak oluşturabilmiş oluyorlar. Projemiz özetle afet ve acil durumlarda Zarar azaltma, iyileştirme, müdahale gibi durumlarda yer alan kurum ve kuruluşlar arasında bilgi paylaşımını ve koordine çalışmayı sağlayan bir platform oluşturmayı sağlıyor. Bunu yaparken de aslında hedefimiz bunların kesintisiz ve gerçek zamanlı olarak veri paylaşımını sağlamak. Biz bu proje kapsamında Avrupa Birliği'nden yaklaşık üç yüz bin euro kadar bir hibe alıyoruz. Bunun için de Avrupa Birliği Bakanlığı'na ve Avrupa Birliği'ne teşekkür ediyoruz. Projeye aslında girmek için hani birçok ön aşamalar var projeyi alabilmek ve bunu yürütebilmek için. Bunun için de Avrupa Birliği aslında çok fazla bu olayla ilgili organizasyon düzenlemekte. Hani eğer proje almak istiyorsanız belki en önemli adım bu organizasyonlara katılım olarak görebilirsiniz. Hani ilk bir projeye katıldıktan sonra aslında devam birazcık çorap söküğü gibi oluyor. Siz bir projeye girdikten sonra yeni işbirlikleri kurmuş oluyorsunuz ve bundan sonra bu işbirlikleri devam ederek beraber çalışmaları yeni projelerde devam ederek sürdürüyorsunuz aslında. Amaç farklı kurumların yine beraber beraber çalışarak koordineli bir şekilde kriz yönetimi sağlaması olduğu için burada Aselsan'ın geliştirmiş olduğu aslında bilgi birikimine ihtiyaç duyuldu. O yüzden biz davet alarak bu projeye katılmış olduk. Bu yazılımdan aslında biz olabildiğince hani birçok insanın faydalanmasını hedefliyoruz. Tabii ama asıl kullanıcı hedefimiz tabii ki bu kriz ve acil müdahale otoriteleri, kamu ve kamu kuruluşları, sivil toplum örgütleri ve aslında özel kurum ve kuruluşlar. Bununla beraber bunun kriz zamanı görev alan polis, asker gibi birlikler de bizim e, yaptığımız yazılımdan olabildiğince yararlanmasını istiyoruz. Mevcutta da hani bir sürü kuruluşun kendine ait bilişim sistemleri var ama hani burada eksik olan parça aslında onları birbirine bağlayacak adaptörlerdi ve hani bu var olan veriyi ortak bir havuz üzerinde kullanabilecekleri bir bilişim altyapısıydı. Aslında projemiz tamamıyla bunu hedefliyor. Yani var olan kurum ve kuruluşların hiçbir şekilde operasyonlarını bozmadan beraber koordineli ve işbirliği içinde çalışmalarını hedefliyoruz.
Ülkemizin bilim, teknoloji ve inovasyon altyapısına çok ciddi katkılar sağlayacak olan yedinci Çerçeve Programı'ndan başarılı bulduğumuz projeleri sizlerle paylaştık. Benim Avrupalı Kentim'de yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.